Merhaba arkadaşlar, Emsalın El İşleri YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Zil butonunu açık bırakın arkadaşlar. Paylaştığım videoların anından haberdar olursunuz. Şimdi burada bir tane mekik oyası yapacağız. Gri ipimi beyaz iple düğümledim, hazırladım. Beyaz ipim alttan girecek arkadaşlar. İnce ip. Mekikte kullandığım ip aynı ipten altta kullanacağım. Şimdi ipimi burada büktüm. Bir tane düğüm atıyorum. Bir altta bir üstte, yani bir düğüm oluyor. Arasını açtım. Yine ipimi büküyorum. Arasını açtım. Burada on bir tane düğüm atacağım arkadaşlar. on bir tane düğümümü attım. İyice sıkıştıralım. Burada beş tane pırpır yapacağız. beş tane pırpırımı yaptım. Şimdi burada yine on bir tane düğüm atacağız. on bir tane düğümümü attım. Şimdi burada ipimizi çekiyoruz. Şimdi burada ipimi yine büktüm. Yine bir tane düğüm atıyorum. Arasını açtım. Aynısından yine on bir tane düğüm atacağım.
on bir tane attım. Şimdi burada yine beş tane pırpır yapacağız. Her pırpırın arasına bir düğüm atıyorum arkadaşlar. Bir altta bir üstte bir düğüm oluyor. beş tane pırpırımı yaptım. Şimdi burada yine on bir tane düğüm atacağım. on bir tane düğümümü attım. Şimdi burada yine ipimizi çekiyoruz. Burada ipimi yine büktüm. Toplam üç tane çiçek yapacağız. Aynısından yapacağım yine on bir tane düğüm, beş tane pırpır, yine on bir tane düğüm kapatacağız. Aynısından yaptım. Şimdi burada kapatmadan önce ipimizi kesiyoruz. üç tane çiçekle oluşan bir tane motif. Şimdi burada yine ipimi büktüm. Yeşil ipimi aldım. Bırakıyorum böyle üstte. Bir tane düğüm attım. Arasını açtım. Şimdi bu ipimizi, fazla ipimizi kopartmıyoruz. Alttan alıyoruz.
İki tane düğümümüzü attık. Kesiyoruz burada. Burada on iki tane düğüm atacağız. İki tane atmıştım. Bu üç. on iki tane düğüm attım. Şimdi burada minik bir tane pırpır yapacağız. Pırpırdan sonra yine on iki tane düğüm atacağım. on iki tane düğümü de attım. İyice çekelim. Şimdi burada ipimizi çekiyoruz. Şimdi burada yine ipimizi büktüm böyle. Yine bir tane düğüm atıyorum. Arasını açtım. Yine aynısından burada on iki tane düğüm atacağım. on iki tane düğümümü attım. Burada minik bir tane pırpır yapacağım. on iki tane düğümümü attım. Pırpırdan sonra bu ipimizin işi de bitti. Bunu da kesiyoruz.
Yaptım. Burada ipimizi yine çekiyoruz. Şimdi burada düğümümüz üste çıkmış. İpleri birleştirdiğimiz düğüm var ya, onu alta almam lazım. İpimizi komple çekiyoruz. Motifimiz böyle oldu. Arkası da böyle. Şimdi bu ipimizi dolayacağız. Ortasını dolduracağız. Beyaz ip. Döndüre döndüre dolduracağız böyle.
Bu bizim için yeterli. Şimdi burada ipimi kesiyorum. Çok kısa da değil. Düğüm atacağım arkadaşlar. Yakmıyorum. Sağlam olmuyor. Şimdi burada kesiyoruz. Motifimiz bu şekilde. Bir de mor renkte yaptım ben. Düz yazmalarda kullanabilirsiniz. Desenli yazmalarda kullanabilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.